Şimdi sizleri sıra dışı pazarcılarla tanıştıracağız. Onlar yaptıkları şovlarla pazara renk getiren iki arkadaş, izliyoruz.
Podyum kurup defile düzenlediler. Zorlu parkurda kıyasıya yarıştılar.
Pazarcıların inanılmaz yarışı devam ediyor.
Kendilerine özgü kına gecesi yaptılar. Bu pazarcılar başka.
Bugüne kadar gördüğünüz pazarcı profillerini unutun. Çünkü iddia ediyorum ne böyle bir pazarcı topluluğu gördünüz ne de böyle pazar konsepti. Hoş köpekler.
Oo, çılgın teyzeye bak ne kelimeler kullanıyor. Dedik arkadaşlarla bu zorlu günleri eğlenceli hale getirelim. Bizim gülmeye, motivasyona gerçekten ihtiyacımız olduğu bir dönemdeyiz.
İstanbul'da pazarcılık yapan Özgür Doğru ve Nihat Aygün çektikleri videolarla sosyal medyada fenomen oldular. Diğer pazarcılar da onlara eşlik ediyor. Ortaya renkli görüntüler çıkıyor.
Gece saatlerinde kalkıyorlar, önce hale gidiyorlar, sebze meyvelerini alıp pazarın yolunu tutuyorlar. Buraya kadar her şey zorlu ancak onlar için işin asıl zorlu kısmı işte bu parkurda meydana geliyor. Mesaiye işte bu şekilde zorlu parkurdan geçerek başlıyorlar. Isınma turlarına başladınız.
Tabii ısınmalara başladık. Şimdi yarışımızı yapacağız. Hak edenin hakkını vereceğiz.
Kesinlikle ben kazanacağım.
Ne kazanıyor kazanan?
Kazanan ya yemek ya tatlı falan öyle.
Evet, şu anda Survivor parkurunda yarış başladı. Pazarcıların inanılmaz yarışı devam ediyor. Evet. Keyifli.
Kesinlikle çok keyif alıyoruz. Bir de güne çok enerjik başlıyoruz bundan sonra.
Yaptıkları işi keyifli hale getiren fenomen pazarcıların videolarını on binlerce kişi izliyor.
Özgür abi, senin müşterin başkasından patates almış abi.
Kırılmış boğazım.
Yaşlı olan mı genç olan mı?
Yaşlı olan abi.
Kırılmış boğazım. Bekliyorlar.
Uzun boylu olan mıydı, kısa olan mıydı?
Kısa.
Kırılmış boğazım.
Kadın mıydı, erkek miydi?
Kadın abi.
Kırılmış boğazım.
Bu müşteriler hepsi aynı lan.
Adrenalin, eğlence bu pazarda yok yok. Böyle pazarcılar olur mu demeyin. O pazarcılar sosyal medya fenomeni olursa elbette olur.
Eğleniyoruz, işimize gücümüze daha neşeyle sarılıyoruz. Çok güzel başlıyoruz günümüze.
Amanın konuşuyor.